Samsung Galaxy A elli üç Türkiye'de satışa çıkmış görünüyor. Geçen hafta tanıtılmıştı bu. Ve, e, G S M Arena'dan bakıyorum. Bu telefonun başlangıç fiyatı dört yüz elli euro olarak görünüyor. Ve şu anda Türkiye'deki satış fiyatı da sekiz bin yedi yüz lira. Ben bunun hesabını yaptım. Yani nasıl böyle bir rakama ulaşılıyor diye. Ve bu yaptığım hesaba göre işte dört yüz elli euro'nun, e, hesabını yaptım ve üzerine yaklaşık yüzde on sekizlik bir artış olduğunu gördüm. Ve ben A yetmiş üç bekliyordum. Eğer şu anki fiyatı sekiz bin yedi yüz olursa A elli üçün, A yetmiş üçün tahmini fiyatı dokuz bin beş yüz veya o civarlarda bir rakam olacak. dokuz bin beş yüze A yetmiş üç almak yerine yine aynı sitede S yirmi bir Fan Edition'ın yaklaşık şu anda artık dokuz bin liranın altında satıldığını görebiliyorsunuz. Ve bu çok dengesiz bir durum yaratıyor. Çünkü bu üç tane telefona A elli üç, A yetmiş üç ve Galaxy S yirmi bir Fan Edition'a baktığımızda S D kart yuvası haricinde maalesef S D kart yuvası yok S, S yirmi bir Fan Edition'da. Onun dışında Fan Edition çok daha ileri bir telefon, gerek işlemci olarak gerekse kablosuz şarj olarak. Kısacası fiyatlar şu anda zaten çok pahalı ama eğer A elli üç veya hatta benim gibi A yetmiş üç almayı düşünüyorsanız, daha A yetmiş üçün fiyatı ortaya çıkmadı ama dokuz bin lirayı geçeceği için ciddi bir şekilde S yirmi bir Fan Edition'ı veya tabii başka bir telefonda düşünebilirsiniz. Bunun videosunu çekmek istedim şimdi.